Merhabalar, Ridley Scott imzalı Napolyon filminin incelemesiyle karşınızdayım. Başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunun kısa bir hatırlatmasını yapayım. Tabii Napolyon gibi büyük bir liderin sinemaya daha önce çok fazla da uyarlanmamış olması onun hayatının birazcık da zorluğundan ve epik savaşların bolluğundan kaynaklanıyor olsa gerek. Hem bütçe açısından birazcık sıkıntılı hem de gerçekten 2 saatte 3 saatte kolaylıkla anlatılamayacak bir hayatı var kendisinin. Bunun da tabii Ridley Scott gibi başarılı, usta bir yönetmen tarafından çekilecek olması heyecan yaratmıştı. Fakat 4 saat olarak 4-4,5 saat arası bir şekilde çekilen filmin sinema gösteriminin bayağı bir kesilerek 2,5 saate indirildiği söylenmişti. İlk yorumlar çok olumlu gelmemişti. 4 saatlik versiyonu Apple TV'de Ocak ayında daha sonradan yayınlanacak denilmişti. Böyle olunca birazcık ben de yani ortalama beklentilerle gittim. Ve ortalama bir film buldum. Bunu da söyleyebilirim girizgah olarak. Filmin senaryosuyla başlayabiliriz o zaman. 1769 yılında Korsika'da dünyaya gelen İtalyan kökenli bir çocuk Napolyon. Daha sonra bir asker oluyor, askeri okullarda okuyor ve parlak da bir asker oluyor. Ve Fransız ihtilaline zemin hazırlanan dönemde de bu ihtilali, bu devrimi destekleyen birisi Napolyon. Filmde tam olarak Marie Antoinette'nin idamıyla başlıyor. Ve bu idam gerçekleşirken kalabalıkta o idamı izleyen birisi olarak gösteriliyor Napolyon. Burası tarihi gerçeklerle pek uyuşan bir yer değil. Aslında orada değilmiş Napolyon. Filmde buna benzer işte Mısır seferinde piramitlere ateş etmesi gibi veya bu idamı izlemesi gibi böyle tarihe tam olarak uymayan şeyler var. Ridley Scott da biraz sert çıkışmış buna ama yani temelde evet filmde kurgu bir film olduğu için bu bazı şeyleri değiştirebilir tabii. Hiçbir şeye birebir sadık kalmak zorunda değil. Öyle bir şeyin mümkünatı da yok. Ama tabii bu hikaye birazcık daha böyle iddialı, bütün hayatını, işte bütün askeri zaferlerini ve kayıplarını anlatma iddiasında olduğu için böyle şeylere de tabii birazcık dikkat ediliyor haklı olarak yani. O yüzden ne eleştirilere ne de savunmaya tam olarak katılıyorum veya katılmıyorum diyemeyeceğim burada. Daha sonra bu filmin işte başlarından sonra Napolyon'un gittikçe güç kazanmasını görüyoruz. İhtilalin 4. yılında Toulon isimli Marsilya'nın doğusunda yer alan liman şehrine yapılan saldırı. Burada daha doğrusu isyanlar ortaya çıkıyor. Devrim karşıtı isyanlar ve İngiliz donanmasının oraya girişi sağlanıyor. Oradaki isyanı çıkartan kişiler tarafından. Napolyon da buradaki liman kentindeki hisarı İngilizlerden almak için oraya gönderiliyor orduyla beraber. Burada başarılı bir şekilde geri aldıktan sonra da Tuğgeneral oluyor Napolyon.
Sonrasında şeyi görüyoruz mesela, kralcı halk isyan ettiğinde halkı böyle top atarak vahşice bir şekilde bastırıyor ve o Napolyon adına tartışılabilir bir şey zaten. Halka karşı bu kadar şiddetli bir yolu seçmesi, bastırma yolunu seçmesi. Fakat orada da şunu söyleyeceğim. Aynı şey girişteki Fransız ihtilalinde işte Marie Antoinette'nin idamı sahnesinde de var. Buradaki halkın isyanı sahnesinde de var. Yani devrimi destekleyenler de, kralcılığı destekleyenler de böyle bir avuç kalabalıktan hallice verilmiş. Yani böyle çok ruhsuz olmuş o kısımlar. Yani sonuçta devrimin halktaki karşılığını da göremiyorsunuz. Napolyon özelinde Napolyon ne hissediyor bununla ilgili, neresinden tutuyor devrimi, nasıl destekliyor onları da hiç göremiyorsunuz. O açılardan o devrim ruhu veya işte Napolyon'daki etkileri çok zayıf kalmış. Bunu da söylemek isterim. Daha sonra yani Fransa'yı pek de anlayamadığımız bu dönemden sonra Napolyon'un şeylerinden, savaşlarından kesitler görmeye başlıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Bir de özel hayatında babası idam edilmiş bir çocuk babasından kalma kılıcı almak istiyor. Napolyon bununla ilgili. O sırada o çocuğun annesi olan Josephine'le tanışıyor. Vanessa Kirby oynuyor Josephine'i de. Ve bu ikili evleniyorlar. Ya savaşlar ve Napolyon'un askeri hayatı, bir de Josephine'le ilerleyen bir ilişkilerinden doğan bir ark var. Bu iki şeyden, hikaye kolundan ilerliyor aslında film. Böyle Phantom Thread'imsi bir toksik aşk ilişkisi var aralarında. İşte Josephine Napolyon'u aldatıyor. Ama buna rağmen boşanmıyorlar. Böyle hem birbirlerine çok aşıklar. Aralarındaki arzu yüksek, hem sürekli kavga ediyorlar. Aynı zamanda çocukları da olmuyor. Bunun da bir gerilimi var aralarında. Bu noktada film böyle birazcık da Napolyon'un da biraz yani komedi unsurları ekleyerek, Joaquin Phoenix'in oyunculuğuna güvenen komedi unsurları ekleyerek anlatmaya çalışıyor ama ne yazık ki burada da çok derinlikli bir karakter analizi yapamıyoruz yani. Napolyon'a dair zaten çok büyük bir derinlik yok filmde. Filmin en büyük eksiklerinden birisi de o. Yani ana karakterin ne hissettiğini, duygularını hiçbir şekilde geçiremiyor veya ona böyle farklı bir bakış da sunamıyor. Bu yönden de birazcık sorunlu buldum aslında ben filmi. Bu sırada işte İtalya cephesinde görevlendiriliyor. Büyük başarı sağlıyor Napolyon. Daha sonra da Mısır'a gidiyor. Mısır'da Piramitler Muharebesi'nde işte Memlük Bey'ini yeniyor gerçekte. Hani buralar böyle çok kısa kısa gösteriliyor zaten. Bu sahnelerde hep şeyi hissediyoruz film boyunca. Filmin devamında da böyle. Yani Napolyon'un o işte Açıp en kolay şekilde öğrenebileceğimiz, internetten de öğrenebileceğimiz işte savaşları, başarıları, yenilgileri ya böyle hani hayatının en önemli anlarının bir özetleri gibi <laughs> arka arkaya eklenmiş böyle. Yani onların neden ve sonuçları bir iki cümleyle geçiştiriliyor her zaman film boyunca. Ya bu da birazcık kopuk kopuk bir ark elde etmemize neden oluyor. Ve hani birazcık seyir zevkini düşürdüğünü söyleyebilirim. Ben senaryoyu, David Scarpa'nın senaryosunu zayıf buldum açıkçası. Daha sonra tabii burada Napolyon'un önce birinci konsül olarak Fransa'nın başına geçmesi, 1804'te de tamamen imparator olması var. Ve işte Papa'nın da katıldığı o meşhur törende tacı Papa ona takmıyor da kendisi eline alıp kendine takıyor ve Josephine'in de imparatoriçe olarak tacını kendisi takıyor. Bu noktada Josephine'le olan ilişkileri de iyice toksik bir hal almaya başlıyor. Bir yandan da tabii baskılar geliyor. Artık bir imparator olduğu için bir varis gerekiyor tahta. Ve çocukları olmadığı için de o baskılar en sonunda dayanamayıp boşanıyorlar. Ve Avusturya hanedanından Marie Louise ile evleniyor. Ve bir çocuğu oluyor Napolyon'un. Ama buralar böyle çok hikayede çok arka planda kalıyor. Yani ne o çocuğu doğru düzgün biz görüyoruz, ne de Marie Louise ile ilgili bir bilgi var. Tamamen yine Josephine ve Napolyon'un ilişkisi üzerinden devam ediyor. Boşanmaları sonrasında da hikaye. Ve meşhur Austerlitz Savaşı'nda Rusya ve Avusturya'ya karşı büyük bir zafer elde ediyor. Orada işte Buzul Gölü'nün üstünde top atışlarıyla o gölü kırıp insanların, düşmanları onun içine döktüğü sahne bence çok güzel çekilmişti. Zaten bütün savaş sahneleri filmde çok güzel çekilmiş. Ona hiçbir itirazım yok. Zaten reklamcılıktan gelen bir yönetmen olduğu için Ridley Scott ya oraları müthiş koreografilerle çekiyor. Fakat yani yine de hani bir bağ olmadığı için organik bir şekilde ilerlemiyor film gerçekten. Çok kopuk kopuk güzel görünen video klip estetiğinde şeyleri, savaş sahneleri izliyoruz biz. Ya, o da bence birazcık size geçen duyguyu azaltıyor. Yani keşke senaryo daha düzgün olsaydı, daha dolu dolu olsaydı, Napolyon'u daha iyi tanısaydık da karakter olarak o savaşlardan da daha çok etkilenseydik dedim ben izlerken. Sonra işte Austerlitz'ten sonra bu zaferden sonra iyice doruk noktasına çıkan Napolyon'un Rus Çarı Alexander'la anlaşmaya çalışması. Fakat o Çar'ın İngilizlere daha sıcak davranması var. İngilizlerin tarafını seçmesi var. Ve tabii Rusya'ya doğru sefere çıkıyor Napolyon. İşte büyük bir felaketle sonuçlanan Moskova seferi. Moskova'ya giriyorlar. Şehir boşaltılmış Ruslar tarafından ve Ruslar şehri kendi şehirlerini yakmışlar. O sahnelerde mesela Moskova tasviri çok çok iki boyutluydu yani.
Basit bir sette olduğu belliydi bence. Yangın sahnelerinde falan da çok çok etkilenemedim. Sonra Moskova'nın boşaltılması sonrasında orduyu geri çekme kararı alıyor Napolyon ama bu kötü hava şartları yüzünden ordunun büyük bölümü, askerlerinin büyük bölümü ölüyor. Ve bu büyük başarısızlıktan sonra da düşüşü başlıyor Napolyon'un ve İmparator Elba Adası'na sürülmüş oluyor aslında. O adayı onun kontrolüne veriyorlar ve oraya sürülüyor. Fakat bir yıl gibi bir süreden sonra 1815'te Elba Adası'ndan kaçıyor. Tekrar Fransız halkı da zaten onu desteklediği için tekrar imparator oluyor, tahta çıkıyor. Bu dönemde Josephine'in ölümü önemli filmde yer alıyor. Ve ordu kuruyor tekrar ve Waterloo Savaşı meydana geliyor. İngilizler de işte Wellington Dükü ile yaptığı savaş. Wellington Dükü'nün meşhur ordusunu işte kare şeklinde, dörtgen şeklinde getirmesi, yaptığı savunma ve daha sonra da Napolyon'un Prusya'nın da ona karşı ordularının o mevkiye, Waterloo'ya gelebilmesiyle zamanında Napolyon'un yenilgiyle, nihai yenilgisiyle artık sonuçlanan bir savaş. Ve daha sonra da İngilizler onu Atlantik'te yer alan Saint Helena adasına sürgün ediyorlar ve 6 sene sonra burada yaşadıktan sonra 1821'de mide kanserinden ölüyor. Film Fransız ihtilalinden itibaren Napolyon'un ölümüne kadar ki bütün bu süreci bu anlattığım olaylar özelinde anlatıyor. Ama dediğim gibi savaş sahneleri ve Napolyon hayatı yani 2,5 saate yetecek bir şey değil. Çok kopuk kopuk olmuş. Fakat ben şunu da söylemek istiyorum. 4 saatlik Apple versiyonu geldiğinde tabii ki izleyeceğiz ama yani tek sorunu filmin 4 saatten 2,5 saate indirilmesi olmayacak bence. Onu göreceğimizi düşünüyorum. Yani kesilen sahneler de o arayı inanılmaz doldurmayacaktır bence. Çünkü filmin yapısı bu belli oluyor. Yani Napolyon'un kişisel olarak duygularını hiç anlayamıyoruz. Bunu anlayamadığımız için Josephine'e olan aslında tutkulu aşkını da çok anlayamıyoruz. Ki orada da bazı tercihler nedeniyle Napolyon'un işte böyle komik duruma düşürme, oradan bir mizah çıkarma çabası bence çok sakil duruyor. Dolayısıyla onların arasındaki aşka da pek ikna olmuyoruz. Sadece çok güzel gözüken video klipler izliyoruz yani savaş şeyinde. Böyle YouTube kesitleri olarak girilip bakılırsa güzel güzel izlenir o <laughs> savaş kesitleri. Kariyeri zaten çok düşüşte Ridley Scott'ın. Yani Alien gibi, Blade Runner gibi iki başyapıtın üstüne gittikçe düşen bir kariyer. Yine Thelma ve Louise'ler, Gladiatörler gibi 2000'lerin başında, 90'ların sonunda iyi filmlere imza atan bir yönetmenin son zamanlarda işte House of Gucci'lere düşmesi gerçekten üzücü. Ondan daha kötü filmleri de var bu arada. Geçtiğimiz senelerde çıkan Last Duel biraz beğenilmişti ama ben onun da böyle çok büyük hayranı değilim. Yani düşüşü devam ediyor Napolyon'da da maalesef Ridley Scott'ın.
Joaquinphoenix oyunculukta yani elinden geleni yapmış ama alanı bence çok yok. Filmde her sahnede onun olmasına rağmen neredeyse. Yani karakterin bir derinliğini görebileceğimiz bir senaryo yazılamamış olduğu için yani iyi. Vanessa Kirby keza Josephine'in hakkında elinden geleni yapmış. Ama onlar da kurtarmamış. Tabii ki kesilmesinin de etkisiyle kurgusu bence çok zayıf filmin. Bunu da söyleyebiliriz. Yine de tabii sinematografiyle, teknikle bir şekilde kendini izletmeyi de başarıyor. Hani görsel olarak çok güzel gözüküyor ama onun dışında da çok bir şey alamıyorsunuz bu filmden. Benim bu filme puanım da ortalama filme tekabül eden 5 üzerinden 2,5. Siz de izlediyseniz yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.